Serbest bırakılan Q yükünün L ve T noktalarındaki hızını sormuş. Sanırım L noktası burada, T noktası ise burada. Peki buradan yola çıkarak arkadaşlar şunları bir saniye. Kitap ters yazıyor diye artı eksi yazdığı yerleri kapattım. Pillere göre soruyu çözeceğim. Çünkü üniversite sınavında pillerin yönünü bu şekilde şaşırmayacaklardır. Peki 4V demiş arkadaşlar. Siz buraya 4V, buraya 0 derseniz L noktasında sahip olduğunuz potansiyel 2V olacak. Burası 9V ise şuradaki potansiyeldeki çizginiz 6V, 3V ve 0 olarak bu şekilde yine dağıtılmış olacak. Ters olarak yazdık ama şunu düzelteyim. 9V bu tarafta, 0 bu tarafta, pile göre çözüyorum. O zaman burası 6V, burası da 3V olacaktır. Peki L noktasına kadar gelirken yapılan iş fark kadar olacak. Q çarpı 2V, bunu da 1 bölü 2, kütlemiz önemli değil zaten. Buradaki L noktasındaki hızımızın karesi diyoruz. Peki tam buraya geldiğim zaman toplamda 4V'lik potansiyeli yüklenip geldim. Yani üzerimdeki enerji Q çarpı 4V. T noktasına gelene kadar yüküme tekrardan arkadaşlar bakın artı yönde, yani burası artı olacağı için benim yüküme aynı şekilde sağa doğru kuvvet uygulanmaya devam ettiği için 9'dan 6'ya kadar potansiyel farkımız 3V, yapılan iş 3QV'yi de ne yapıyorum? T noktasına geldiğim zaman üzerime almış olmam lazım. Yani buradan gelene kadar toplamda yaptığım iş Q çarpı 7V. Peki bunun hızıma oranını öğrenmek istersem 1 bölü 2 M VT'nin karesi. Her iki tarafı oranlarsak arkadaşlar bakın 1 bölü 2'ler, M'ler gitti, V'ler, Q'lar gitti. O zaman L'deki hızımızın T'deki hızına oranı arkadaşlar kök içerisinde 2 bölü 7 olur. Cisim L'den V hızıyla fırlatılıyor, M'den 2V ile geçiyor. Burada T noktasındaki hızı soru işareti. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Benim başlangıçta bir kinetik enerjim var. Onu bir yazalım. 1 bölü 2 M V kare. Daha sonra L'den M'ye gelene kadar bana bir iş yapılıyor. Yani üzerimde elektriksel kuvvet var. Ne kadarlık iş yaptığımı bulmam gerekiyor. 4V denilmiş. Burası 4, burası 0. O zaman ortası 2 olacak. 4V'den 2V'ye potansiyel farkım 2V azaldığı için ve beni hızlandırdığı için artı olduğunu düşünüyoruz. O yüzden ne diyeceğim? Benim üzerimde yapılan iş Q çarpı 2V kadar.
Bunun sonucunda M noktasındaki hızım ne olmuş? 1 bölü 2 M 2V'ye çıkmış. O zaman 2V'nin karesi 4V kare diyorum. Şimdi 1 bölü 2 mv kareyi karşıya atarsam 4 bölü 2'den dolayı 2. 1 bölü 2 çıktı benden, 1,5 kalır. Yani Q çarpı 2V gördüğüm yere artık 3 bölü 2 mv kare diyeceğim. Daha sonra her iki tarafı da 2V'ye bölersem Q çarpı V gördüğüm yere, bundan sonra Q çarpı V gördüğüm yere 3 bölü 4 mv kare yazacağım. Bu aradığım şeydi. Peki. Şimdi T'ye kadar benim üzerimde yapılan iş nedir o halde ona bakalım. Tekrar başa döndüm. Benim üzerimde başlangıçta bir kinetik enerji var. 1 bölü 2 m v kare. Benim üzerimde ne kadar iş yapılmış? Buradan buraya kadar 4QV. Aynı şekilde buraya kadar 9QV daha, toplamda artı 13QV'lik iş yapılmış. Ve bu durumda benim son hızım VT'nin karesi. Peki. Şimdi Q çarpı V yerine 3 bölü 4 yazarsam 13 çarpı 3 bölü 4 mv kare olur. Bu da 1 bölü 2 mvt'nin karesi. Şuradaki m'lerin hepsinden kurtulursak ve ikilerden de kurtulalım. Burası 2 olacaktır. Burası da gitti. Bu durumda VT'nin karesi burası 13 çarpı 3 39 bölü 2'den 19,5, 1 v kare de burada var. 20,5 v kare yapar. Ve arkadaşlar bu saçma bir yere gitti. Ben videoyu durdurup tekrar baktım. T noktasının burada olması durumunda soruyu çözersek, yani demek istediğim basım hatasından dolayı T'yi burada göstermişler. T'nin burada olduğunu düşünerek soruyu çözüp gelirsem, başlangıçta benim bir kinetik enerjim var yine 1 bölü 2 mv kare ve benim üzerimde yapılan iş, bakın buradan buraya kadar 4QV, buradan buraya kadar 6QV daha, toplam 10QV yapıyor. 10Q çarpı V, bu da 1 bölü 2 M VT'nin karesi. Q çarpı V yerine 3 bölü 4 yazarsanız Evet, QV yerine 3 bölü 4 mv kareyi yerleştirdiğimde şekil bu oluyor. M'ler gitsin arkadaşlar. Her tarafı 2 ile çarparsanız bakın burası gidiyor, burası 2 olur, burası gidiyor. Yani elimde burada ne kaldı? 1v kare. 30 bölü 2 15v kare. Toplam ne yapıyor? 16 tane v kare eşittir VT'nin karesi. Kök alırsanız VT, T noktasındaki hızınız buradan 4V çıkar. Olur böyle basım hataları, takılmayalım. Şimdi levhaların arasından Q yüklü cisim serbest bırakılıyormuş. Buna göre arkadaşlar bırakılma yeri tabii ki burası göstermemiş ama buradan serbest bırakılıyor. Önce hızlanacağız. Daha sonra pil ters bağlanmış, yavaşlayacağız. Diyor ki buradaki D1 yolunu geçerken T sürede, D2 yolunu geçerken 2T sürede geçiyormuş. Bu yüzden bana yolların uzunluklarının oranını bulur musun diyor. Şimdi burada arkadaşlar cisim harekete başlayıp orta noktaya gelene kadar 9V potansiyelinin hepsini geçiyor. Yani burada cismin üzerinde yapılan iş Q çarpı 9V. Ve bu sizin bir kinetik enerjiye sahip olmanıza sebep olacaktır. Ona da şöyle 1 bölü 2 M V1, yani buraya gelene kadarki hızımız V1 olsun. V1'in karesi. Şimdi burada ters bağlanmış arkadaşlar, bu bir yavaşlamaya sebep olacaktır. Ne kadarlık bir potansiyel kaybım olacak? 5V. Yani bizde 9QV vardı. 5QV'sini kaybettiğimiz zaman elimizde 4QV ya da Q çarpı 4V'lik potansiyel kalır. Bu durumda da son durumda bir hızımız, yani bir kinetik enerjimiz olacak. Buradaki hızımız da V2 olsun. V2. Arkadaşlar her iki tarafı birbirine oranlarsak 1 bölü 2'ler, M'ler, V'ler, Q'lar gider. V1 bölü V2'nin karesi 9 bölü 4. Oranını yaparsanız arkadaşlar V1 bölü V2 3 bölü 2 çıkıyor. Kök içine aldığınız zaman 3 bölü 2. Yani bu şu anlama geliyor. Şurayı silersem şöyle yapalım. Demek ki benim cismim buraya geldiği andaki hızı 3V, buradaki hızımız 3V, buradaki hızımız 2V. Arkadaşlar ortalama hız yöntemini kullanabiliriz. Grafik çizebiliriz. Ortalama hızla çözersek bakın ilk hız, son hız, buradaki hızımız 0, son hızımız 3V. Ortalama yani gittiğimiz yol x eşittir v çarpı t yaparsam gittiğim yol D1 yolu. Benim ortalama hızım bu iki hızımın farkının yarısı olacaktır. Yani 3V bölü 2 çarpı T sürede gitmişim. D2 yoluna bakarsak D2 ortalama hızım burada 3D 2,5 ne olacak arkadaşlar? Toplamının yarısı 5 bölü 2. 5 bölü 2 toplamda burayı alma sürem 2T. Gördüğünüz gibi sadeleştirmesini yaparsam her iki tarafın T'ler birbirini götürüyor, V'ler birbirini götürüyor, 2'ler birbirini götürüyor. Buradan 3 bölü 2 bölü 5'ten dolayı bu yolun 3 bölü 10 uzunluğuna, yani oran olarak 3 bölü 10 oranına sahip olduğunu görürüz. Tekrar söylüyorum, ortalama hız yapınca toplamın yarısını aldım. Ortalama hızım burada 3V bölü 2. Toplamın yarısını aldım 5V bölü 2. T sürede gidilmiş 2T sürede bu hızla hareket etmişim. Buradan da oranımız 3D'ye 10D gibi bir oran çıkıyor. Evet, sorumuza bakıyorum. Şekil 1'deki sürtünmesiz yatay düzlemde paralel levhalar arasında serbest bırakılan Q yükünün hız zaman grafiği şekil 2'deki gibiymiş. Arkadaşlar hızımız V'ye çıkmış. Bizden geri V kadar hız alınmış. Birinci levhada hareket etme süresi T1, ikinci de T2, ivmeleri, pil gerilimleri buna göre. Arkadaşlar burada ufak bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. Bize cismin en azından buraya çarptığını söylemesi gerekiyordu. Bunu yapması gerekiyordu. Belki de tam olarak cisim burada hızını sıfır yapılıp geri gönderildi. Bununla ilgili hani kesin konuşabilmem için size söylemek istediğim şey tam buraya gelip çarptığımı, yani burada hızımın sıfır olduğu noktanın işte buradaki K noktası olduğunu söylemesi gerekiyordu. Peki. Cisim buradan buraya kadar arkadaşlar Q çarpı E1 kadar enerji almış. Buradan buraya gelene kadar Q çarpı E2 kadar enerjiyi verdiğinde aldığı verdiği enerjiler birbirine eşit ki hızı tekrar sıfır olmuş. Bu durumda Q çarpı E1 Q çarpı E2'ye eşitse Q'lar gideceği için arkadaşlar E1 E2'ye eşit olur. Yani bunların oranı size 1 çıkar. Aynı şekilde bu oran 1 olduğuna göre sizin arkadaşlar şöyle düşünün. Size yaptırılan iş aynı. Yani buradan hızınız sıfırdı. Buraya geldiğiniz hızınız işte V kadar oldu. Buraya geldiğiniz hızınız yine sıfır oldu. Şimdi bunu burada ortalama hız yaparsanız ortalama hızınız V bölü 2. Burada ortalama hız yaparsanız burada da ortalama hızınız V bölü 2. Ortalama hızlar bu şekilde. Peki D yolunu V2 V bölü 2 ortalama hızıyla T1 sürede gidiyorsanız 3D yolunu V bölü 2 ortalama hızıyla kaç T sürede gidersiniz? T1 T2 oranını yaparsanız gördüğünüz gibi arkadaşlar burada sürelerin oranı da 1 bölü 3 çıkar. Şimdi ivmeye bakacak olursak ivme bulunurken Q çarpı V bölü D bölü M yapılıyordu. Yani Q'lar aynı Q, potansiyeller aynı potansiyel, kütle aynı kütle. O zaman burada ivmeniz mesafeyle ters orantılı olacak. Bu durumda A1 ivmesi 1 bölü D. Direkt diğerleri zaten götürüleceği için arkadaşlar işlemde yazmadım. A2 ivmesi 1 bölü 3D. Buranın oranını yaparsanız cevabınız 3 çıkar. Şimdi buranın tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bu hesabı yapabilmeniz için soruda benim eksik gördüğüm nokta şu. Buranın bu çarpma, yani karşı levhaya çarptığını bize soru söylemek zorundaydı. Mesela eğer buradan geri döndürülmüş olsaydı, mesela böyle bir şey olsaydı, bu durumda arkadaşlar mesela burası için 3V gibi, buraya 1V gibi potansiyel de söyleyebilirdim. Yani tam olarak emin olmayabilirdim. Karşı duvara çarptığını söylemesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdilik arkadaşlar bir sonraki derste saptırıcılar bölümünü işleyeceğim. O zamana kadar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.